Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Ve bu video ne mi olacak? İşte burada karşınızda. Gördüğünüz gibi sizin için Carl'ı seçip ve burada ilk başlayacağım. Bunda hep Carl'la oynayacağım ve benim arkadaşım gördüğünüz gibi Ahmet Ensar. Profiline bir bakalım. 28 tane karakteri var. Bence çok iyi. En iyi karakteri Shelly. Benimkine bakmak istiyorsanız benimki en iyisi Colt. Ondan sonra bol geliyor. Ama sizin için şimdilik bunu kullanacağım. Evet, ready. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle Showdown oynayacağım. Ben bir yıldır mı ne oynamıyorum. Ama gördüğünüz gibi gerçekten çok çok da kötü değilim. Orayı da söyleyebilirim. Öldüm, öldüm, öldüm. Kötüymüşüm, orayı fark ettim. İnternetim biraz kötü. Orayı söyleyebilirim. Arkadaşım mükemmel. 10.000 şeyi var, kupası. Bildiğiniz gibi internetim çöktü. İnternetim çöktü. İnternetim çöktü. Hayır Ensar. Bu adam bizden ne istiyor ya? Ne istiyor ya? Evet evet, bunu öldürün. Ama beni değil. Bunu. Ensar geldi şimdi. Hayır hayır, öleceğim Ensar. Hayır Ensar, hayır. Hayır Ensar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3. aldık. Ve bence çok kötü oldu. Kaç gündür oynamıyor, kaç yıldır oynamıyordum. Ama gerçekten kendimi biraz kötü hissettim. Şimdi arkadaşım iyi birisini seçti. Görmek istiyorsanız kaç kupayım diye 1160'ım. Cancel. Bull'u seçmemi istemişti arkadaşlar ama seçemedim. Doğru söyleyemiyorsam özür dilerim arkadaşlar. Ama elimden geldikçe söylemeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, buraya gidip bakalım bir kutu var mı açabileceğimiz. Kutu deyince biliyorsunuz karlı kar arkadaşıma öyle saldırmayacaktın. Karl. Karl. Poco, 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 Poco. Evet evet evet, şunu bir öldürmeye çalışıyoruz. Öldürmeye çalışıyoruz ama öldüremiyoruz, öldüremiyoruz. Ne kadar iyiymiş bu. Evet arkadaşlar. Aldığımıza bakarsak evet. Arkadaşım gördüğünüz gibi mükemmel. Şimdilik en iyi.
Evet, benim bundan her hafta bir videom olacak. Yani ondan her gün beklemeyin. Her hafta bir video da iyi. En azından hiç video vermemekten biraz daha iyi. Şimdi hangi karakterler var merak ediyorsanız Bull var, Nita var. Ondan sonra Carl var. Bildiğiniz gibi onlar var. Barley var. Normal şeyler var. Evet ve hepsi olmaya devam ediyor. Brock'u da aldım. Biliyorsunuz çok iyi bir oyuncu. Çok seviyorum. Bence en iyiler arasında. Arkadaşım bir pro olduğu için onu takip ediyorum. Onun bildiği bir şeyler vardır. Tabii ki var. Olmasa bu kadar procu olamazdı. Ana Showdown'ı geçmişiz ve ben hala noobcuyum. Hayır arkadaşım. Şunu alayım bir daha. Kazandık. Birinci olduk. Kaç kupa alacağım? 9. Gerçekten çok güzel bir ilerleme. Bir tane daha oynayacağım. Ama bu sefer aynısıyla. Bir daha oynayayım. Arkadaşım oynamayacakmış. Play Brawl Stars never diyorum. Ana burada bir box'umuzu açalım. Bakalım ne çıkacak. Merak ediyorum. Karakter mi? Ha, 102 El Primo'm da var. Öbür videomda hangisiyle oynamamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ben bu Shelly'den ne çekiyorum bilmiyorum. Ama şunu Shelly'yi bir upgrade edemiyorum. Bir de size bir tane daha şeyim var, sorum. Benim 30 tane gemim var. Bunu mu alsam? Yani bunu mu? Yoksa bunu mu? Benim gönlüm buna karşı ama biraz daha büyüklükten bir mega kutu açsam bence daha iyi olacak benim için. Ondan bilmiyorum. Sizin de şeyinizi istedim. Evet ve başlayalım. I'm ready. Ben Türkçe kullanmıyorum, İngilizce kullanıyorum. Bunu da birinci kazanmak gibi planlarım var. Hayır, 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 hayır. Hayır arkadaşım, hayır arkadaşım. Hayır arkadaşım, biz nereye gelmişiz böyle? Hayır. Hayır Ensar, hayır Ensar. Hayır, hayır Ensar. Hadi al şunu Ensar ya, Ensar ya, ölme. Ölme, ölme, ölme. Ensar kendini beni niye sıkıntıya sokuyorsun ya? Ben senin kadar pro birisiyim. Yarın hiç kimseyle oynamıyorum. Hayır, bir videomda hiç kimseyle oynamayacağım. Onu söyleyeyim size şimdiden. Yani karışıklık olmasın. Hayır, 30 canım kaldı, 30 canım kaldı. Hayır, hayır ya.
Hayır ya arkadaşım, hadi. Hadi Ensar. Hayır Ensar ya. Uf. Kupa kaybedeceğim. Onu hatırlıyorum. -2 kupa mı ya? Tam da havaya girmiştim. Barley'den çıkalım. Ben gidip Brawler'ı seçip gidip kimi seçsem, kimi seçsem. Sizin için Carl'ı seçiyorum. Ve I'm ready. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Evet. Bunu da kazanacağım. İlk sefer Carl'la oynuyorum. Biliyorsunuz Carl'ı siz önceden alıyorsunuz ama bana biraz geç geldi. Ondan ilk sefer oynuyorum. Yoksa 5-6 sefer oynatmış olmam gerekiyordu biliyorsunuz. Bir de benim kardeşimin de bir hesabı var. Brawl Stars hesabı ve gerçekten çok iyi. 700 şey mi ne? Ama gerçekten PC var. Gerçekten çok iyi şeyleri var. Gerçekten çok beğeniyorum. Bu son maçım olacak. Bundan sonra oynamayacağım. Hayır Ahmet. Hayır Ahmet. Şimdi Ahmet'i nereden tanıdığımı anlatayım size. Merak ettiyseniz diye. Hayır ya. Nasıl birisisin ya Ensar? Hayır. Hayır, kaç oradan. Öf ya. Ne? Carl'la niye kupa kasamıyorum ya? Carl benlik birisi değil mi ya? Exit yap ya. Evet tamam. 100. Arkadaşım için. Ana. Ben onu ne zaman almışım? Bir yerde mi çıkarttım? Bilmiyorum ama gerçekten çok güzel olmuş. Çok beğendim. Ha, tamam, cancel. Şu futbolda seçelim. Gerçekten of arkadaşım çok iyi. Onu ben alabiliyor muyum? Alabiliyor muyum? Cık, alamıyorum. Alabilsem. Ay, mükemmel. Gerçekten neredeyse her şeyi var. Siz de bana arkadaş olmak istiyorsanız Ali 112233 yazıp bana şey olabilirsiniz. Bana istek atabilirsiniz. Hayır. Hayır, hayır, al şunu, al şunu. Al şunu. Ahmet Ensar, aferin Ensar. Aferin Ensarcık. Topu al Hamzacık. Hamzacık at şuraya. Hamzacık at şuraya. Aha işte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bunların bir avantajı var.
Son maç olacak demiştim. Ama son maç olmadı. Tamam, söz veriyorum bu son maç olacak. Hayır, hayır, hayır Ensar. Ensar lütfen, hayır. Of ya, siyah niye gol atıyorsun ya? Üf ya, gerçekten çok iyi bunlar ya. Hayır. Git git git. Git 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 git. Adamlar pro. Hiçbir şey bırakmıyorlar insana. Sana bıraktıkları bir şey varsa o da üzüntü. Bence. Evet arkadaşlar, arka plandan sesler gelebilir. Ve evet, onlar benim ailem. Rakip takımdaymış top. Hayır hayır. Hayır, zaten noobum. Zaten noobum. Arkadaşım oldu diye prolara oynuyor. Oynamam gerekiyor doğrusu. Hayır. Hayır. Benim şu bola hemence şey yapmam gerekiyor ya. Güçlendirmem gerekiyor. Bak sizin yüzünüzden kendi başıma. Kendi başıma. Kendi başıma değil de bir takımca bunlara savaşıyoruz ve gerçekten kaybediyoruz. Ama kaybettiğimizde de hiç üzülmüyorum. Maç bitecek dedik. Maç bitecek dedik. Bir bitmedi ya. Uzatmalara gideriz inşallah. Hadi gelin gelin gelin. Burada da adam var. Burada da adam var.
Ne yapıyorum?
Oyun oynuyorum.
Oy, zamanın geçmedi mi?
Evet arkadaşlar. Şimdi gol atacağım. Hayır ya. Evet arkadaşlar. Şimdi tek ben olduğum için atağa tek ben geçiyorum. Bence çok kötü bir his. Çok kötü bir his. İnşallah Allah sizi yaşatmaz. Brawl Stars oynuyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bunun PUBG oyunlarını, PUBG'lerini de istiyorsanız lütfen like atın. Abone de olmayı unutmayın. Şeyleri de yazabilirsiniz. Eren E A A. Kaybettirdim bir de. Aferin Eren A Eren. Öyle bir şeydi. Özür dilerim arkadaşlar da öyle bir şeydi. Evet arkadaşlar, benlik bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha çok video için like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.